Arkadaşlar ben ses kasmadan oynuyorum.
Ulan sen Allah'ın mısın be?
Arkadaşlar ben ses kasmadan oynuyorum bu oyunu.
Bana bir şey koysana.
Ayrıca konuşman yasak sesli.
Niye?
Dedikodu yapabilirsin sessiz.
Niye yap konuşurum istediğim gibi.
Hayır, ses kasamıyorum.
Sen çok bağırmıyorsun ama kulaklık takınca.
Bağırırım.
Çok bağırma.
Bu benim çayım.
Hı.
Oyunun sesi yok kız. Oyun varmış. Bacağım yanarsa hakkını helal et. Düşür. Duyamıyorum.
Sağır olurlar, sağır olurlar.
Duyamıyorum.
Sağır olurlar.
Chat kısın kısın. Aşkım duyamıyorum. Az önce olsun bari. M762 kullanmayacağım.
Aşkım sağır olurlar.
M762 kullanmayacağım.
M249 gelirse yemin ederim ayıp herkes çıkar yayından.
Vallahi kullanmayacağım.
Ya sen beni dinle, bak fight anında duyacaksın sesleri abi.
M4 kullanacağım. Oo, her şeye karışılıyor ya. Aa, hiçbir şey duyamıyorum. Ben böyle oynamaya hazır değilim.
Oynarsın oynarsın, hadi bakayım. Oho, seyfe atla be.
Duyamıyorum. E beni çekme ama. Ben şöyle oynayayım hatta. Al sen oyna.
Abi bana niye sövüp duruyorsun ya?
Kaç metrede atlayacağım?
Sen koydun amına kodumun şeyini, facecam'ini al. İyi mi böyle?
Al şeyi kendine çevir. Ya bunu çevirme.
<laughs> Adam böyle yap. Böyle oyna al. Ben böyle durayım amına koyayım al.
Aynen sen yoksun. Bir de benim yayınıma deneme. Niye böyle hızlı atlıyor bu? Pardon.
500 metre Livik. Gayet oyunun sesi var bak, sık bir.
Hayır, almıyorum ses.
Bir bakabilir miyim?
Hayır aşkım ya.
Sese bakacağım ya.
Hayır, saçımı bozdun ya. Ya oyun çıkarsa?
<laughs> Ya.
YouTube'a böyle mi atacağız?
Gerçekten oyun mu çıkartacağım buraya atlayarak?
Hayret bir şey ya.
Livik'te buraya atlayarak oyun mu çıkartmayı düşünüyorsun?
Aa chat bir şey söyleyin ya. Aa, desteklediğiniz adam.
Amına koyayım utanmasan Miramar'a atlayacaksın. Hala diyorsun ki oyun çıkarsa.
Ben hayır, ben Vikendi'ye atlayacaktım.
M762 kullanmayacağım dedim bu arada.
Tamam. Ben Vikendi'ye atlayacaktım, kalkmış.
<laughs> Kalkmış. Villaya mı? Ya chat bak hep kızlar kalp atıyor ya.
Sus ses yap.
Vallahi ses alamıyorum. Kura.
Abi bir bakabilir miyim sesine?
Aşkım sen alıyorsun böyle.
Tamam, başka bir şey ayar yapacaktım yani o voice meter'dan.
Ha, oyundan önce yap. Ben sana dedim alamıyorum diye.
Bir sıkar mısın, ses var mı yok mu anlamak için.
Ya geliyor, düşmanın sesi geliyor. Az geliyor.
Arkadaşlar Habbe kulağını yıkatsın diyenler artık lütfen şuradan tepse basabilir mi arkadaşlar, tepse?
Yıkatsın mı? Yok fırçalatsın. Yok fırçalatsın ya.
Ben iki kere yıkattım kulağımı bu arada.
Kulak yıkatılıyor mu ya?
Evet. Bu arada alan dışına koşuyorsun. Yani oyunun sınırın, map'in sınırının dışına koşuyorsun.
Oyunda çıktı.
<laughs> Oyun çıktı arkadaşlar. Aha. Aha, botu gördü. <laughs> Bak bir mermi için reload ediyor. Bak.
Bakayım dedim 35 oluyor mu? Aa, oyun da bilmez.
Bak. Profesyonele bak bak. Oyun bilmeyene bak. Bir mermi uzatılmış alıp almadığını bilmiyor. Oyun da bilmez. Şu çay kaşığını alabilir miyim rica etsem solunda?
Aa artık ya, mutfağa çevirdim burayı. I am gamer. Hello? Aa, gerçek adam gerçek.
Ananı sikeyim.
Of çok zorlandım abi. Ay bir an öleceğim falan sandım ya. Ödüm koptu ödüm. Hiç acelemiz yok chat. Adamı batıracağız. Ne yapıyorsun orada?
<laughs> Görmüyorsun sandım, pardon. Chat ikiye bölündü. Yarısı senin oyununa off, yarısı benim o dansıma oy diyor.
Of oy.
<coughs>
Kalan sayısına sakın bakma.
Allah, onu da yakaladı bak. Onu da yakaladı.
Yakalarım yakalarım.
Gamer.
Gamer, I'm gamer. Üf üf loot'a bak. Asgarli oyun win. Oyun win. Niye gülüyorsun? Dalga mı geçiyorsun benimle? He?
Kalan sayısı sabit kaldı ya, ona gülüyordum.
Bak bozuldu. Ya aşkım vallahi elini kırarım. Ne yaptı la bu?
Ya bir şey yapmıyorum, arkama yaslanacağım ya. Bak böyleyim.
Sus bakacağım ne yaptığına.
Vallahi bir şey yapmadım lan. Günahımı alıyorsun ha.
Ne el hareketi miydi o?
Vallahi yapmadım diyorum lan bir şey. Gerçekten inanılmaz ya. Misteğine gitsene, misteğine, alan kapanacak.
Niye kasıyor, adam var.
İlk oyun kasar.
Bir de diyor ki bir hak. Tuh, Rezo.
<laughs> Rezalet değil, rezo.
Tabii bizim chat dili bu. Hiç chat'e bakmadığın için.
Chat'e nasıl bakayım PUBG oynarken? Sen bakabiliyor musun?
Ben bakıyorum bak. Yenge sik... Aa çok ayıp.
<laughs> Baktığında sadece gördüğün şey yenge siker.
Çok ayıp. Bu arada atlayan oldu. Ben gördüm, şaka değil ama kendilerini göremiyorum şu an.
Alana gir, alana.
Al oyna.
<laughs>
Aa bıraktım.
Yo, ben senin için tavsiye olur diye.
Rezo. Bakayım şurada ne var. Bak girmeden de bakabilirsin Barış Bey. Bak M762 var tabi. Bilir misin bunları?
Oo, yalnız o SKT.
Ah. Gördün mü? Bak sen Allah'ın işine.
Akşam airdrop'a gitmek biraz riskli değil mi? Airdrop da alan dışına atmış neredeyse.
Aşkım ben airdrop'a gelmedim. Airdrop bana geldi.
Vay amına koyayım.
Tabi.
Oo, Scar XT.
<gasps> Avra. Aa, çek şunu.
Sakin ya bu.
Erdem cosplay. Şunu çeksene.
Neyi çekeyim ya? Tableti mi?
Aha, elim çarpıyor. Professional gamer olduğum için.
Pardon, elinin altında bir şey bırakmayayım ben ya.
Evet lütfen aşkım.
Sonra. Bir de sigaramı alabilir miyim sol elinin yanında?
Ama ben oyun oynuyorum. Ayıp. Chat bakın çöpe böyle sağdan da atılıyor. Barış ortaya. Aman avradım. Çık! Aşkım çık!
Bir şey yapmadım abi.
Aşkım ya. Çay alıp duruyorsun ya. Airdrop'un yanındayım ya.
Abi kendi etrafında iki kere döndün, adamı göremedim ya.
Allah! Ya yaptığına bak ya. Dibimde sabahtan beri dolanıyor ya.
Vallahi bir şey yapmadım. Şuradan şöyle geçtim, dokunmadım bile sana ya.
Ya al çaydanlığı yanına. Ne bu?
Abi bunu almaya geldim. Çayım orada ya.
Oyunu bozdun.
Ben bir şey yapmadım amına koyayım.
Chat ben böyle yapıyor muyum Barış oynarken?
Abi tam bir daha oyna ya. Bir daha oyna. Ama dokunmadım bile. Airdrop'tan sıktı adamlar. Kendi etrafında 360 döndü.